Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün motoru bakıma götürüyorum, 20.000 bakımına. 20.000 kilometrelik kullanım sonucu da fikirlerimi paylaşacağım sizle. Alınır mı motor, alınmaz mı? Tavsiye eder miyim? Ne gibi sorunlar yaşadım? Yani kilometreyi görüyorsunuz, 19.834 şu an. Güzel bir kilometre kullandığımı düşünüyorum. Hani sağda solda yeni çıkmış motorları tanıtmaktansa böyle hiç kullanılmamış, sürülmemiş, ne olduğu belli olmayan böyle gerçek kullanıcı deneyimlerini hani dikkate almanız bence daha sağlıklı olur sizin için. Hani sadece bu motor için değil, almayı düşündüğünüz her motor için. Çünkü sağda solda çok fazla tanıtım yapıyorlar. Hele belli bir tayfa var. Hepsi aynı motoru tanıtıp duruyor sürekli. Yani motoru tanıtıyorlar, sonra motor gelmiyor ya da parçası olmuyor. Ne bileyim, böyle alıp da sıkıntı yaşayanlar oluyor. O yüzden hani bilindik, böyle uzun süre kullanılmış, belli bir oranda satılmış motorları tavsiye ederim yani. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Bugün de çok hastayım. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Öksürebilirim videoda. Şimdiden kusura bakmayın. Şimdi 20.000 kilometre boyunca neler yaşadık? Motordan memnun muyuz? Yine olsa yine alır mıyım? Onlardan bahsedeceğim biraz. Buraya madde madde yazdım. Hani video daha akıcı olsun, bir yerlerde düşünmem gerekmesin, durmayayım diye. Şimdi dilim döndüğünce anlatacağım sizlere. Öncelikle ben motorun farlarını beğenmiyorum. Ama bu benim motoruma özel olabilir. Çünkü yolda gördüğüm birkaç Dominar'la karşılaştırdım. 250'likle yine yani. Ayrıca turlara da gittiğimiz iki farklı Dominar var yine. Abi onların farları daha parlak yanıyor ya. Ben anlamadım yani. Benim motorda fabrikasyon bir sıkıntı var bence farlarda. Çünkü farlar değişmedi yani, orijinal farlar üstündeki. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Diğer Dominarlara göre bu motorun farında bir sıkıntı var yani. Daha az aydınlatıyor yani. Daha az parlak yanıyor. Parlaklığı daha az. Onu belirtmek istiyorum. Yani her detayını size anlatacağım. Kimseye sürpriz bir şey bırakmayacağım. Böyle bir durum var. Çok bir sorun mu? Değil. Hani ama güzel aydınlatma güzel oluyor. Abim de bize yol verdi herhalde, vallahi sağ olsun. Geçemedik ama. Onun dışında yine sadece benim motorda karşılaştığım, bu zamana kadar kimsede duymadığım, yani 90.000 kilometre, 80.000 kilometre kullanıp da bu sorunu yaşayan insanlar yok. Ama benim başıma geldi. Yaklaşık 15.000'de mi 16.000'de mi hatırlayamıyorum tam ama sinyal tuşu bakın çalışıyor, hani sıkıntı yok ama şu an gösteremiyorum el koruma olduğu için. Sinyal tuşunu mesela şimdi sola sinyal veriyorsun ya, sola ittiriyorsun, tuş geri orta konuma geliyor. Sonra üstüne eziyorsun mesela, kapanıyor ama geri tuş geri geliyor ya mesela, o yaylı bir mekanizma gibi sistem var içinde. Geri tepkimesi yani yok bende. Sola çekiyorum, solda kalıyor. Üstüne basıyorum, ortaya getirerek bastırmam gerekiyor. Yani ortaya dönmüyor kendisi. Üstüne bastığım zaman geri yukarı çıkmıyor mesela.
Gömülü kalıyor içinde. O sinyal tuşu bozuldu yani. Sinyalim çalışıyor ama hani herhangi bir kullanıma engel bir durum yok ama böyle bir şey yaşansın istemezdim. Motorun da bakımlarını hep serviste yaptırdığımız için garantisi var. Dedik hadi garantiye şey yapalım. Soralım bakalım, böyle böyle bir olay oldu. Değişim talep ettik. Yani o kadar komik bir mesaj attılar ki bana, bakın şimdi göstereceğim size. Diyor ki aracın karoseri, kaporta, boya, camlar ve bunun gibi dış aksamdan etkilenen şeyler, işte taş sıçraması, trafik kazası, çizik, hava şartlarının meydana getirdiği zede, o lenmeler, korozyon, kırık, çatlak bilmem ne, tozlar bilmem zart zurt falan etkilendiği için kuş pisliği yok, ağaç reçinesi ile paslanmaya yol açabilecek durumlardan dolayı bunlar şey olmuyormuş, garantiye girmiyormuş. Yani abi sinyal tuşu bu, tamam mı? Ve şu anda gördüğünüz gibi üstü hep kapalı, tamam mı? Yani dış etkenlere maruz kalmadı bu hiç doğru düzgün. Bayağı korunaklıydı ya, yağmur yağdı orası ıslanmadı, ne bileyim motoru yıkadık orası ıslanmadı. Kuş mu pisledik oraya gelmedi yani, bak buraya geldi üstünde. <laughs> Üstündeki beze geldi yani bir türlü. Burası aslında çok korunaklıydı ekstradan. Zaten içindeki mekanizmanın da ben söküp baktım kendim. Belki kendimiz halledebiliriz diye. <clears throat> İçindeki mekanizmaya da böyle suyun kolay ulaşabileceği bir durum yok yani. Öyle bir tasarımı yok. Böyle komik bir cevap vermişler işte garantiden. O biraz üzdü açıkçası. Ama bu demek değil ki hani garanti ilgilenmiyor. Hani garantiden birçok parça değiştirenler, sorununu çözenler de var. O yüzden ama buna bakmıyorlar. Hani onu söyleyeyim, biraz sözde garanti gibi olmuş oldu, hissettirdi bana. Onun dışında madem garantiye geldik, TPS sensörünü söyleyeyim. Yani bu motorlarda kronik bir TPS sensörü sıkıntısı var. Bazılarında hatalı çalışıyor sanırım, istop etmelere falan sebep oluyor. Onu garantiden değiştiriyorlar ama. Yani o daha pahalı bir parça. Onu benim motorda değişmiş mesela garantiden. Değişen birkaç kişi daha biliyorum yani. O yüzden garantisi işlevsiz de diyemeyeceğim. Ama o şeye bakmadılar yani. O üzdü. Piston, silindir falan sıkıntıları olduğu zaman yani arkasında duruyorlar ama. Onu da belirtmek isterim. Onun dışında nasıl bir sorun yaşadım? Şöyle bir sıkıntı vardı. Kuryelik yaptığım zamanlar özellikle. Yağ filtresinin o-ringinden, o etrafından yağ filtresini koyduğumuz hazneden terleme yapıyordu. Bir ara damla damla gelmeye falan başlamıştı. Tabii gittik değiştirmeye. Ücret bile almadan hemen değiştirdiler. Zaten o 10 lira falan bir şey yani. Conta çok bir şey değil. Onu değiştirdiler. O da niye oluyor? Şu an yok mesela öyle bir sıkıntı. Hani sistem düzgün çalışıyor yani. Öyle bir hatalı bir durum yok.
Havalar çok soğuktu ya bir ara. Motor da ısınıyor, soğuyor, ısıyor, soğuyor, ısınıp soğuyunca falan o plastik şeyi, yani petrol türevi bir şey olduğu için artık sertleşiyor mu, yapısı mı bozuluyor bilemiyorum. Görevini yerine getiremez oluyor. Değiştirince düzeliyor. Yani şu an mesela öyle bir sızıntı, damlama, terleme hiçbir şey yok. Çok şükür. Öyle bir sıkıntım yok yani. Onu da belirteyim. Ama benim motorda bayağı bir uğraştırmıştı beni o ya. Birkaç defa oldu havalar. Kışın olmuştu yani özellikle. Sanırım çabuk bozuluyor yani o biraz. Parça kalitesiyle mi alakalı diyeceğim. Bilmiyorum ama öyle bir durum var. Onun dışında parça kalitesi deyince hemen zincire bağlıyorum buradan. Orijinal üstünde gelen zincirler çok kaliteli değil. Benim 14.000'de bozuldu. Sonra bir arkadaş daha var. Onun da 14'te bozuldu. Birkaç kişiyle daha görüştüm. 14-15 ortalama yani. Bozuluyor. Dayanmıyor daha fazla. Onu da değiştirmek gerekiyor. Ben DID set olarak değiştirmiştim ama çok da hani gerek görmüyorum. Orijinalini alıp bir 14 daha kullanıp sonra bir daha bittikçe değiştirebilirsiniz yani. Fazla para bayılmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bir daha şey olsam hani zincirim bozulsa, şimdiki aklım olsa gidip DID almazdım. Gider orijinal seti alırdım. Devam ederdim oradan yani. Onun dışında Dominarlarda kronik şey vardır. Zırıltı sesleri. İşte 400'lerde mesela şu ekran titrer. Şu alttaki plastik parça var, o zırıltı yapar. İşte şu taktığın aksesuarları saymayacağım ama aksesuarlar da sese çok etki yapıyor. Bunun bir de debriyaj hortumunun şeyi var, böyle kanca gibi bir şey var. O da mesela çok ses yapar. Ama çözülüyor. Hani şey değil yani. 2 dakika böyle vakit ayırınca halledilecek şeyler. O yüzden çok da takılmayın ama öyle bir şeyle karşılaşınca ya bu nasıl motor zarıl zurul ötüyor falan, hani çözülmeyecek bir zarıltı zurultu yok yani. Müdahale edilebilecek durumdalar. Başka ne demişiz? Motorun yakıtından bahsetmişim. Yakıtı ortalama 3,5 arkadaşlar. Şehir içi, şehir dışı. Şehir dışı performanslı sürdüğümüz için biz genelde 3,5 yakıyoruz yani. Daha altına düşemedim. Merak edenler varsa 100 kilometrede 3,5 litre yakıyor yani, onu da söyleyeyim. Onun dışında motorun ağırlığını söylemem lazım. Yani 190 kilo falan sanırım şeyi. Boş hali. Aha, çukura girdik tam da lan, çukurdan kaçacağız diye. Boş hali 190 küsür falan kilo. Yani buna cam takıyorsun, elcik koruması, elcik uzat şey, ayna uzatması, ne bileyim gidon yükseltmesi, koruma demirleri, arka çantası. Var oğlu var, takozuydu, yok bilmem nesiydi, tank petiydi, zart zurt, örtü mörtü derken motor oldu 250 kilo. <laughs> Gerçekten bayağı ağır motor. O yüzden şey olmaz yani bundan, hani ilk motor olmaz yani. Öyle motorda denge işini çözmeden almayın derim öyle bir niyetiniz varsa. Hani çünkü biraz hani hata yaptığın zaman, yatırdığın zaman birazcık fazla, o haddinden fazla yani tutamadığın zaman diyelim, viraj mevzusu değil de hani dengeni kaybettiğinde motor sağa sola yattığı zaman kaldıramazsın yani, kalkmıyor çünkü. Halterci falan değilsen zor. <laughs> Yani bir de beline falan sakatlarsın ya. Hani hatayı çok kabul eden bir şey değil. Hani Dio'yu kaldırat diyorum ya mesela. Hata yapsam bile Dio'da motoru tutarsın yani ama ya da ne bileyim YBR olsun falan, hani hafif motorlar bunlar. Ama bu ağır ya. Haddinden fazla ağır. O yüzden sıkıntı yaşatabilir. O yüzden ilk motor olarak düşünmeyin derim. Onu söyleyebilirim size. Bu arada Narmotor'a geldik. Video bitmedi daha ya. Hızlanalım biraz. Ne demişiz? Bakımları 5000 kilometrede bir demişim. O yüzden sürekli servis yüzü görmenize gerek yok. Onun dışında servisi parçası bol, her yerde var bajaj servisi. Servisler genelde kaliteli. Hani çok sıkıntılı bir durumlar yok öyle RKS gibi, TVS gibi, ne bileyim CF gibi falan böyle abidik gubidik bisikletçiden bozma servisler değil. Onun dışında aksesuarı da bol, piyasada bol bol satılıyor dedik. Konforlu, rahat motor. Motorun tırı diyorum ben buna zaten. Yani gerçekten heybetli, güzel şey motor. Onun dışında uzun yol gitmek isteyenler için de böyle bir hangi devirde kaçta gider falan filan onu şey yapmışım, düşünmüşüm bir. Ona da ne demişiz? 6000 devirde 110 kilometre civarında gidiyor demişim. Yani 110 kilometre de uzun yol için hani ideal yani. Tabii daha fazla olsa daha güzel olabilirdi ama 110 kilometrede az değil diye düşünüyorum. Yormadan motoru hani 7000'e çıksan daha hızlı gidersin. 8000'e çıksan da sürekli o devirlerde gitmek iyi olmayabilir. O yüzden 6000 deviri ben baz aldım. O da 110 kilometre hıza falan tekabül ediyor ortalama. Yokuş durumuna, rüzgar durumuna göre değişir tabii. Başka başka ne dedik? En önemli konu demişim buna. Bakın yakıt konusu. Şimdi bu motorlar Hindistan motoru olduğu için Hindistan'daki yakıtların kalitesine göre sanırım üretiliyor. Yani buradaki Shell'deki özellikle çok kaliteli yakıt şiddetli patlamalara sebep olduğu için hem piston sıkıntıya giriyor sanırım, piston silindir sistemi patlamaların çok şiddetli olmasından dolayı, hem de katalizör tıkanıyor yani bu da şeyden dolayı. Shell'den benzin alma sürekli hani katalizörü de tıkıyor. O yüzden oktanı çok yüksek olmayacak bunu alacağınız benzinlerin. Ona dikkat edin. Oktanı da söyledik. Başka da bir de bir mevzu daha var. İkinci eli bu motorların biraz zayıf. Yani motoru atıyorum Şu an 189 bin lira sıfırı, tamam mı? Aldın mesela, biraz kullandın, yani 30-40 bin lira falan böyle değer kaybediyor yani. Şey gibi değil. Japon motorlar gibi değil. Bunlar özellikle çok değer kaybediyor. Bu konuya da dikkat etmek lazım. Saçma bir değer kaybı var. Hani bunu bilerek alın. Hatta ikinci el almak isterseniz atıyorum Dominar 400 şu an 254 bin lira. Tamam mı? Sen bunu alsan şeyi Dominar 400 ikinci elde alsan kullanılmamış mesela 170-180 bin lira. Aradaki farka bak ya, uçurum. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. 20.000 kilometrede başımıza gelenler bunlar. Şimdi Narmoto'ya geldim ben. 20.000 bakımını yaptıracağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.